Herkese merhabalar. Şanlı tarihimiz derslerimizin 24.sünde birlikteyiz. 27. Osmanlı Padişahı olan Sultan 1. Abdülhamit Han döneminde Tuna boylarında Osmanlı-Rus Savaşı devam ediyordu. Savaşın komutanı Koca Yusuf Paşa idi. Paşa'dan padişaha bir mektup geldi. Gelen bu mektupta Uzi Kalesi'nin düşmanın eline geçtiğini ve 25.000 masumun Ruslar tarafından vahşice katledildiğini haber veriyordu. Günlerdir vatanından koparılan topraklardan dolayı içi kan ağlayan Müşfik padişahın bu haber üzerine "Ah melunlar" diye bağırarak aniden tahtından yere yıkıldığını ve üzüntüsünden felç geçirip ardından Cenab-ı Hakk'ın rahmetine kavuştuğunu ve vatan millet sevgisinin bu şanlı tablosunu sizlere arz etmiş oldum. Rabbim idrake muvaffak kılsın.